Çiğdem ve İbrahim üzerinde cebirsel ifadeler yazılı olan kartların bulunduğu torbadan aşağıdaki kartları çekiyorlar. Çektikleri kartları eşleştirerek özdeşlikler elde ediyorlar. En çok özdeşlik elde eden kişi oyunu kazanıyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar Çiğdem'in çektiği kartlar bunlar. Bu grup. İbrahim'in çektiği kartlar da bunlar. Şimdi özdeşlikler hangilerini elde ederler bakalım. Bak. A eksi B'nin karesi A kare eksi iki A B artı B karedir. Bir özdeşlik buradan gelir. A artı ikinin karesi A kare artı dört A artı dört olur. Onu göremedim. A eksi üçün karesi A kare eksi altı A artı dokuz olur. O zaman bu ikisi de özdeşliktir arkadaşlar. Bir tane daha geldi. Devam ediyoruz. A eksi dört, A artı ikinin karesi A kare artı dört A artı iki başka elde edemez. Demek ki Çiğdem iki tane özdeşlik elde etti arkadaşlar. İbrahim'in çektiği kartlara bakıyoruz. Sırayla gidelim. A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B karedir. Var mı? Yok. A eksi beşin karesi A kare eksi on A artı yirmi beş olur. Var. Bu eksi bir özdeşlik olur. bir oldu. A eksi ikinin karesi A kare eksi dört A artı dört olur. Var mı? Yok arkadaşlar. A kare eksi dokuz A eksi üç çarpı A artı üçtür. O da yok arkadaşlar. O halde İbrahim de bir tane özdeşlik elde etti arkadaşlar. Buna göre oyunu Çiğdem kazanmıştır. Oyunu İbrahim kazanmıştır. Çiğdem A eksi B çarpı A artı B eşittir A kare eksi B kare özdeşliğini bulmuştur. Böyle özdeşlik yok. İbrahim A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kare özdeşliğini bulmuştur. O da yok. Oyunu Çiğdem kazanmıştır. Yani A şıkkı doğru olur arkadaşlar.